Sayın Mehmet Şimşek'i dinledik. Evet, 23 yılın muhasebesi var. Bu 23 yılın içerisinde aşağı yukarı 13 yıl bakan ve bakan yardımcısı olarak bulunmuşsunuz. 2018'e kadar burada çalıştınız. Sonra görevden alındınız, İngiltere'ye döndünüz. 2019 yılında Recep Tayyip Erdoğan sizi Halk Bankası'nı dolandıranlar arasında saydı.
Halk Bankası'nı da dolandırmaya çalışıyorlar. Peki bu nasıl doğruluk? Peki yanında kim var? Mehmet Şimşek var. Dürüstlüğü bunlar kimseye bırakmıyordu. Ben bunu niye anlatıyorum? Kimin ne olduğunu yaptıklarıyla öğrenin diye.
2023'te de geri davet etti. Geldiğinizde sordunuz mu? Beni Halk Bankası'nı dolandırmakla itham ediyordunuz. Şimdi çağırmanız mı doğru yoksa Halk Bankası'nı dolandırdığım mı doğru diye sordunuz mu? Başka bir şey daha. Ne yapmış AKP? Bu 23 yılda 3.2 trilyon dolar vergi toplamış. Bu toplanan vergi Cumhuriyet hükümetlerinin 79 yılda topladığı verginin 6 katı. 79 yılda toplanan verginin 6 katını 23 yılda harcayarak ne yapmışsınız? Türkiye yoksullukta dünya birincisi, işsizlikte dünya birincisi, gelir adaletsizliğinde dünya birincisi, faizde dünya ikincisi, enflasyonda ise dünya beşincisi. İşte yıl sonu karneniz bundan ibarettir. Gelelim özelleştirmelere. 65 milyar dolara memleketin bütün varlıklarını sattınız. Tüpraş'ı, Petkim'i, Erdemir'i, elektrik ve doğalgaz dağıtım şirketlerini, şeker fabrikalarını, tütün fabrikalarını, gübre fabrikalarını, limanları, termik ve doğalgaz çevrim santrallerini, et kombinalarını, süt fabrikalarını, SEKA'yı, Sümerbank'ı, Eti maden şirketlerini tamamını 65 milyar dolara sattınız. Bugünkü kurla 42 lirayla çarptığınızda bu 2 trilyon 700 milyar TL ediyor. Bu sene faizi ödeyeceğiniz para 2 trilyon 740 milyar lira. Yani memleketin bütün varlıklarını bir yıllık faiz parasına utanmadan sattınız. Ve bunu bir iktisadi başarı olarak da anlatabildiniz. Şimdi Sayın Nebati valla eline tutuşturulan kitaptan bir şeyler okuyordu. Ben de böyle bakarak okuyayım.
Epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım.
Yaklaşımlar. Böyle şeyler söylüyordu Nebati. Ama biz biliyoruz ki o politikaların mucidi elbette faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyen bay ekonomisti.
Faiz
Peki o halde soralım. Nebati'den çiçekle görevi devraldığınız zaman onun yüzüne ya da o politikaların asıl mucidine sizin yarattığınız irrasyonel politikaları düzeltmeye geldim dediniz mi? Yoksa demeden hiçbir şey olmamış gibi devam mı ettiniz?